Türkiye'nin sokaklarına bakın. Cinayetler bitmiyor. Hırsızlıklar tükenmiyor. Tecavüzler, gasplar, yolsuzluklar her gün artıyor. Neden? Çünkü siz Allah'ın kanunlarını terk ettiniz. Onun indirdiği hükümleri bir kenara bırakıp biz daha iyisini yaparız dediniz. Allah dedi, hırsızın elini kesin. Siz dediniz, hayır biz daha iyi biliriz. Allah dedi, Kısas da sizin için hayat vardır. Siz dediniz, Olmaz, bizim kanunlarımız daha adi. Allah dedi, Benim hükümlerimle yönetin. Siz dediniz, Hayır, biz batının kanunlarına göre yöneteceğiz. Ve şimdi, Sonuç ortada. Her gün zırlıyorsunuz. İdam gelsin. Can güvenliğim yok. Mal güvenliğim yok adalet yok. Peki siz Allah'tan yüz çevirip Batı'nın kanunlarına sarıldığınızda bütün bu rezaletlerin olmayacağını mı sandınız? Bugün yaşadığınız bütün bu rezaletler, işlediğiniz bu büyük isyanın bedelidir. Kendi ellerinizle kendinizi ateşe attınız. Kendi ellerinizle bu toplumu zehirlediniz. Allah'ın hükmünü terk eden bir toplumda ne can güvenliği olur, ne mal güvenliği? Ne namus korunur ne de adalet yerini bulur. Çünkü Allah'ın kanunlarını bırakan zulmün, kaosun, pisliğin içine gömülmeye mahkumdur. İşte bu yüzden haykırıyoruz. Tek çare şeriat'tır. Ne demokrasi sizi kurtarır, ne laiklik, ne de batının çürümüş kanunları. Allah'ın hükmüyle hükmetmekten başka yol yok. Çünkü şeriat Allah'ın adaletidir. Ve Allah'ın adaletini reddeden hem dünyada hem ahirette rezil olmaktan kurtulamaz.